Vakıf işaretleri yani durma işaretleri. Mim mutlak durulur. Mim harfinde durmadığımız zaman manada bir karışıklık olacağı için, anlam bozulacağı için mim durağında muhakkak duruyoruz. T durağı geçilebilir ama güzel olan durmaktır. Cim durağı geçilebilir, güzel olan durmaktır. Sat durağında ruhsat vardır. Yani şu şekilde nefesiniz yetmiyorsa sat durağında durabilirsiniz ve okumaya devam edersiniz geriden almadan. Ama güzel olan ise geçmektir. Z durağında durulabilir ama geçmek caizdir. Lam elif durağı durma geç anlamındadır. O yüzden lam elif durağında nefesiniz yetiyorsa durmadan geçilir. Ama nefesin yetmiyorsa lam elif durağında durursun. Bir iki önceden kelimeden alıp okur geçer gidersin. Lam elif durağında durup da devam edemeyiz. Bu şekilde yaptığımızda mana bozulur, anlamda karışıklık olur. Kıf durağı dur demek. O yüzden kıf durağında duruyoruz. Gaf durağı durulabilir, geçmek caizdir. Ayın durağı konu bitimi demek. Yani artık bir konu orada bitti, yeni bir konu anlatılmaya başlanıyor demek devamında. O yüzden ayın duraklarında manalar, anlamlar birbirine karışmasın diye durulur. Kef durağı önceki durak gibidir. Yani kendine önceki durakta mim durağı varsa durulur. Örneğin lam elif durağı varsa kef durağında da durulmaz. Önceki durağın hükmü neyse kefte de aynı şekilde uygulanır. 3 nokta durakları, o da şu şekilde geliyor arkadaşlarım. Örneğin cim durağının veya mim durağının herhangi bir durağın üzerinde 3 tane nokta oluyor ve iki durak arka arkaya. Mesela okuduk bir miktar, burada bir cim durağı var, üzerinde 3 nokta var. Bir miktar daha okuduktan sonra gene aynı şekilde cim durağı veya da başka bir durak gelip üzerinde 3 nokta işareti geliyor. Bunun anlamı da birinde duruyorsan diğerinde geç, birinde geçiyorsan diğerinde dur anlamındadır. Her ikisinde de duramayız, her ikisinde de geçemeyiz. Eğer geçersek mana karışır. O yüzden birinde dur, diğerinde geç anlamındadır.